Bugün İsrail nüfusunun da üçte biri, en az üçte biri Hazar İmparatorluğu'nun çocuklarıdır. Türk kökenlidirler.
Kur'an'da lanetlenmişler olarak geçen Yahudiler mi yoksa İsrailoğulları mı? Böyle bir sorun da var. Hani zaten Kur'an'da geçiyor diyorlar. Şimdi Kur'an'da İsrailoğulları geçiyor değil mi ayetlerde?
Evet, çok çok geçiyor, evet.
Heh, ama Musevi ya da Yahudilik gibi geçmiyor mu? Onu soruyorum. Hani dediniz ya demin hadisler var dediniz ya. Şimdi Kur'an'ı da kaynak gösterenler var.
Hı.
Ya Kur'an'da da
Şimdi evet, şunu söyleyelim. Kur'an belli bir soyu, belli bir kavmi lanetlemez. Bir dönemdeki insan topluluğu yanlış yaptıysa onları cezalandırır. O anlam belki hani bugünkü Türkleri temele alıp 500 sene sonraki Türkleri de suçlayabilir miyiz bir suçtan ötürü? Eğer Kur'an iddia ettikleri gibi Yahudileri lanetliyorsa bugünkü Yahudileri de mi lanetliyor? O günkü Yahudileri belki lanetlemiş olabilir. O da tartışmalı bir konu. Efendim, sadece onlara özgü değil ki, Allah'ın dinine uymayan, barışı ihlal eden, zulmeden herkesi lanetliyor Kur'an.
Yani Kur'an'da İsrailoğulları için Allah'ın hani dediklerine ya da hani iyilikten sapan bir grup olarak gösteriliyor galiba İsrailoğulları.
Zulme
Onlar lanetleniyor ama bu kocaman bir eski hani Hazreti Musa ya da Yahudilik, Musevilik gibi bir şey yok. Yani onu soruyorum.
değil, hayır.
Evet. Çünkü şu an öyle bir algı var şu anda.
Hayır, tabii doğru. Çünkü
Hani Kur'an'da yazıyor Yahudiler böyledir falan diye.
yok, hayır, işte o Kur'an'ın ruhuna aykırı. Kur'an hiç kimseyi potansiyel suçlu gibi veya sonsuza kadar suçlu gibi görmez yani. Çünkü Kur'an'da suçun şahsiliği ilkesi vardır. Yani şimdi babamın suçunu, babamın yaptığı bir suçun cezasını ben niye çekeyim? Kur'an bunu kabul etmiyor ki. Yani bir dönemde Yahudiler efendim İslam'a karşı çıktılar diye veya fitne fesat yaptılar diye onların soyundan gelen bütün Yahudiler de lanetlidir diyemeyiz ki. Bu Kur'an'ı anlamamak demektir. İslam'ı anlamamak demektir. Böyle bir saçma anlayış olamaz. Bu İslam'a aykırı bir yaklaşım. Öte taraftan Müslümanım deyip de fitne içerisinde olan, Müslümanım deyip de zulmeden, zalim olan kişiler var. Yani şimdi onlar sırf Müslümandır diye lanetten kurtuldular mı yani? Bir lanet varsa. Böyle bir anlayış olabilir mi? Kur'an'ın böyle bir ilkesi, böyle bir bakışı, böyle bir ne bileyim ortaya koyduğu hüküm olabilir mi? Olamaz. Yani Allah'a iftira atmasınlar. Şimdi efendim devam edelim.
Peki.
Şöyle söyleyelim. Yahudiler tarihleri boyunca efendim çok katliama da uğradılar. Yani bir tek Holocaust'u biliyoruz biz. Hitler'in yaptığı. Ama ondan önce de var. Mesela Roma İmparatorluğu döneminde çok büyük bir katliama uğruyorlar. Yani bazı kaynaklarda abartılı geliyor bana ama bazı kaynaklarda mesela Bar Kohba isyanı sırasında Yahudilerin bir isyanı var Roma'ya karşı. Çünkü Romalılar Yahudi inançlarıyla alay ediyorlar. O kutsal toprağı sürmeye kalkıyorlar. Kudüs ve çevresini. İşte mabede karşı saygısızlık ediyorlar. Bunun üzerine Bar Kohba isyanı patlıyor. Bu üçüncü isyan aslında. Daha önceden de var isyanlar. Bu isyan ama çok büyük bir katliama dönüşüyor. Kaynakların verdiğine göre, verdiği sayıya göre 580 bin Yahudi öldürülüyor. Bunun yarısı abartı olsun. 250 bin diyelim hadi. 100 bin bile olsa felaket bir sayı değil mi? Yani hele o dönemde. Yani o gün dünyanın nüfusu ne? Yani Talmud'a bakarsanız milyonlardan bahsediyor da o kadar Yahudi olduğunu o zaman tabii zannetmiyoruz. 580 bin Yahudi öldürülüyor. Kalanlar köleleştiriliyor. Dünyanın dört bir tarafına sürgün edilenler var, köle olarak satılanlar var ve zaten Yahudiler o günden sonra bütün dünyaya yayılıyorlar. Yayılmak kendi isteğiyle değil, tekrar söylüyorum. Kaçıyorlar yani. Canlarını kurtarmak için. Kaçıyorlar. Dünyanın dört bir tarafına. Hani çil yavrusu gibi diyoruz ya. Her tarafa yayılıyorlar ve Avrupa'ya çoğunlukla gidiyorlar falan.
Hı hı.
Efendim.
Ya Avrupa'da katliama uğrayan Yahudilerin kökeni oradan geliyor diyorsunuz.
Dolayısıyla
Güzel oldu bu da, evet.
tam olarak öyle değil. Güney Avrupa için belki öyle diyebiliriz.
Hı.
Saferat dedikleri. Bir de Aşkenaz var. Kuzey Avrupa Yahudileri Aşkenaz. Aşkenaz Yahudilerinin ben Türk kökenli olduğunu savunuyorum. Yani Almanya'da öldürülen Yahudilerin soy itibariyle Türk olduklarını, çünkü Hazar İmparatorluğu'nun kalıntıları olan Museviler olduğunu düşünüyorum. Nitekim bununla ilgili Arthur Koestler'in 13. Kabile, Kayıp Kabile diye bir kitabı vardır. Macar Yahudisi derler ona. 13. kabilenin Hazar Türkleri olduğunu, Museviliği benimsemiş Hazar Türkleri olduğunu.
Hazar Türkleri de Museviliği benimsemişti zaten. Evet.
Evet tabii Hazar Türkleri.
Hı hı.
Hatta bugün bile sayıları iyice azalsa da Türkçe konuşan, Türk ırkından olan, Türk soyundan olan ve Musevi dinini yaşayan bir topluluk var.
Evet.
Karay Türkleri, Karay. Bizim bu Karaköy de oradan geliyor. Karayköy aslında orası. Bakın tekrar, tabii Karay Türkleri.
Karay Türk.
Bakın tekrar söylüyorum. Soy olarak, soy.
ırk olarak yani Türk kökenli ama Musevilik dinini benimsemiş. Yahu nasıl olur, Musevilik milli bir dindir diyorlar ama teoride öyle olsa da pratikte bu işler böyle olmamış biliyorsunuz tarihte. O kural işlememiş. Yani bugün İsrail'de zenci olup da Yahudi olduğunu iddia eden kişiler var biliyorsunuz. Ta Habeşistan'dan getirilen, evet, gelen zenci Yahudiler var.
Habeşistan'dan, evet.
Zenci nasıl Yahudi olur diyorlar mesela. İnancı benimsemişler, öyle olmuşlar. Evet. Dolayısıyla ben tahminlerime göre, tabii bu ilmi bir çalışma sonucunda ortaya koyduğum bir veri değil ama tahminen söylüyorum. Bugün İsrail nüfusunun da üçte biri, en az üçte biri Hazar İmparatorluğu'nun çocuklarıdır. Türk kökenlidirler. Yani bizim Yahudilerle, bugünkü Yahudilerle, tarihtekilerle değil, yani o İbrahim'in çocuklarıyla kastetmiyorum. Hazar İmparatorluğu'nu başlangıç olarak ele alırsak, o günden sonrası için söylüyorum, soy olarak akrabalığımız var yani. Açık konuşmak gerekirse. Yani illa meseleye akrabalık soy açısından bakacaksak Filistinlilerden daha yakınız biz Yahudilere. Açık konuşalım. Tarihin hiçbir
Ezber bozan bilgiler bunlar. Önemli bir ezber bozan bilgiler.
evet. Tarihin hiçbir döneminde de Türklerle Yahudilerin bir problemi olmamıştır. Hiçbir döneminde. Hatta hep iyi ilişkiler olmuştur. Ta ki Türkiye'deki İslamcı hareket medyayı, siyaseti ele geçirinceye kadar. Şu anda tam bir hegemonya var. Herkesi kendileri gibi düşünmeye zorluyorlar. Hayır. Doğru değil. Yani bakıyorum en sekülerine kadar, en dincisinden en sekülerine kadar herkes Hamas'ın yanında saf tutmaya zorlanıyor. Yahu Hamas bir terör örgütüdür. Filistin deseniz, Filistin halkı deseniz, Filistinli çocuklar deseniz tamam eyvallah. Hiçbir çocuk katledilmeyi hak etmez haşa. Hepsi bizim evlatlarımız. Filistinlisi de bizim evladımız. Efendim hangi coğrafyada olursa olsun bizim evladımız. Bütün çocuklar hepimizindir. Çocukların ırkı, dini, dili olmaz. Çocuklar politik krizlerin, politik problemlerin kurbanı yapılmamalıdır. Ama tabii karşılıklı suçlamalar var. Bir taraf diyor ki çocukları kalkan olarak kullanıyorlar diye suçluyor öbür taraf. Bizim çocuklara bir kastımız yok diyorlar falan. Biliyorsunuz bu hikayeleri, bu tezleri. Şimdi efendim şunu söyleyelim. Dünyanın neresinde zulme uğrayan bir kimse varsa biz oralıyız. Bugün Filistinliler zulme uğruyor mu? Evet uğruyor. Doğru. Çok aşırı bir güç kullanılıyor mu? Kullanılıyor. Doğru. Ama meseleler o kadar karışık ki, o kadar bir girift hal almış ki gerçekten şaşırtıcı. Öbür taraftan Yahudilerin, İsraillerin durumuna bakıyorum. Tarihlerinden gelen büyük bir travma.
üzerlerine çökmüş durumda. En küçük bir tehdidi bile bir anda yok etmeye çalışıyorlar. Yani biz 2000 yıl sonra bu devleti kurduk. Elimizden mi alacaklar? Yoksa ulaştığımız bu imkandan mahrum mu kalacağız kaygısıyla? Yani ne diyelim, buna bir tabir vardı. Böyle bir psikolojik bir aslında bir problemdir bu aynı zamanda.
Hmm. Anlıyorum, evet.
Evet, bunun verdiği bir şeyle küçücük bir tehdide karşı büyük bir tepki gösteriyorlar mesela. Böyle bir şey de var. İşte orantısız güç kullanmalarının biraz da sebebi o galiba. Bazı şeyler de çarpıtılıyor. Yani İsrail'in ben özellikle gideyim de çocukları vurayım diye özellikle çocukları hedef seçtiğini düşünmüyorum. O kadar insanlıktan çıktıklarını zannetmiyorum. Ama bir savaş ortamında çocukların da ölmüş olması yürek burkucu. Öbür taraftan da çünkü aynısını yapanlar var. Kabul edelim. Mesela Hamas İsrail'in varlığını kabul etmiyor. İsrail diye bir devlet olamaz diyor. Yani İsrail yok edeceğiz İsrail'i diyor. İsrail'i yok edeceğiz. Şimdi ümmetçi, siyasal İslamcı hareket böyle düşünüyor. İsrail yok edilmeli diyorlar. Yani Yahudilerin bir devleti olamaz diyorlar. Yahudiler yeniden bütün dünyaya dağılsın gitsin diyor. Peki işin bu tarafı hiç konuşulmuyor. Öyle mi gerçekten? Böyle mi olmalı? Yani Yahudilerin bir devleti olmamalı mı? Olmamalı mı gerçekten? Bunu konuşmak gerekir.